İçin yumurtalarımızı kırıyoruz. Kır Esila, döndür aşağıya, sallama. Evet.
Evet.
Şuradan bir tane peçete kopartır mısın bana? Hızlı. Nasıl nasıl nasıl?
Bunu da alabilirsiniz, koyabilirsiniz çöplerinizi.
Hı. Evet. Bunu da kır. Bakalım.
Koyacağım.
Al. Güzel.
Çok güzel kırdınız.
Şimdi karıştırmaya başlasan ben şimdi bir elinle buradan tut, kaymasın.
Süpersiniz.
Şuradan tut, sağlamca.
Karıştırsın Esila.
Ellerin yumurtalı tut buradan, bunu tut kenardan.
Karıştır.
Cevizli tarçınlı kekimizi kalıbımıza döküyoruz.
Hepsini dökmeyin. Yarısı kalsın. Ona da kakao koyacağım.
Tamam.
Birazı kalsın.
Hı.
Koy.
Yeter mi?
Koy koy. Tamam. Şimdi.
Biraz dışına gittim. Esiloş da şu an salonda. Esila.
Evet, kekimizin son hali. Fırına koyuyoruz. Hadi bakalım.